Pay ve paydada gruplama yöntemiyle çarpanları ayıralım. Kök üç ile kök altıda üç burada içeride çarpım olarak olduğu için karekök üç parantezini alırsak karekök iki artı bir olur. Bunları da e, eksi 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 parantezini alırız. ikinin içinde de kök iki çarpı kök iki vardır. Kök iki parantezini alırsak burada kök iki kalacak. Burada da artı bir olacaktır. Eksiyi dışarı aldığımız için her ikisi de artı oldu. Burada yine karekök iki artı bir parantezini aldığımız için karekök üç eksi karekök iki oldu. Bu şekilde çarpanları ayırdık. Burası pay kısmı. Alt tarafta da gruplama yapalım. Kök üç ile kök altı, kök iki ile iki olabilir. Veya doğrudan doğruya şu ikisini de alabiliriz. Kök üç eksi kök iki olsun. Bunu parantez içine aldık. ikiyi kök iki çarpı kök iki diye yazarsak kök altı da kök iki çarpı kök üç olduğunda kök ikiler ortaktır burada. Dolayısıyla karekök iki parantezini aldığımızda bunun içerisinde karekök iki var. Burada da eksi karekök üç olacaktır. Burada karekök üç eksi kök iki olduğu için bunun başına eksi getirirsek eğer bu sefer burası eksi burası artı olur. Aynı parantez olmuş olur. Bunun başında bir var. Burada da karekök üç eksi karekök iki parantezini alırsak bu ifade bir eksi karekök iki olacaktır. Bunlar iki tane kesir. Sadeleştirdiğimiz zaman buradaki kök üç eksi kök ikiler birbirini götürür. Karekök iki artı bir bölü bir eksi karekök iki kaldı. Yanında burada eksi bir var artı kök sekiz var. O da iki kök iki olarak yazılabilir. Öncelikle burada payda eşitleyerek düzenleyelim. Bunu bir ile çarpıp çıkartırsak şuradan devam edelim. Kök iki artı bir eksi bir artı karekök iki bölü bir eksi kök iki artı iki kök iki. Burada artı bir ile eksi bir birbirini götürdü. iki kök iki oldu. iki kök iki bölü bir eksi kök iki artı iki kök iki. Paydayı burada rasyonel yapmak istiyoruz. Şu bölümü temizleyelim. bir artı kök iki ile çarptığımız zaman iki kök iki çarpı bir artı kök iki olacak. Alt tarafta da bir eksi ikiden eksi bir gelecektir. Dağıttığımız zaman bunu iki karekök iki, kök iki ile kök iki iki yapacak. iki ile çarptığımızda da dört. Artı dört bölü eksi bir. Eksi biri bunlara e, uyguladığımızda eksi iki kök iki ve eksi dört yapar. Şu sondaki iki kök iki ile buradaki birbirini sıfırlayınca sadece eksi dört kalacaktır. Doğru cevap A'dır.